Herkese karın challenge'ımızın 3. gününden selamlar. Matımıza yattık. Ayaklarımızı tabletop dediğimiz 90 derecede bükülü pozisyona getirdikten sonra ellerimiz baş omurlarını destekliyor ve küçük küçük yükselerek nefesimizi yukarıda veriyoruz. Karnımızı sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştırıyoruz. İkinci hareketimize geçerken yine başını hiç aşağı indirmeden bu sefer bacaklarını dümdüz yukarıya uzattın ve ellerinle ayak parmaklarına dokunmaya çalışıyorsun. Bu esnada yine karın kaslarını sıkıştıraraktan çalışmanı istiyorum. İki hareketi birleştirdiğimizde üst karın kasımızın çok fazla yandığını hissedebilirsin ama bırakma. Ve küçük bir ara. Bacak bacak üstüne attım ve yine ellerim baş omurlarımı destekliyor. Çapraz dirseğimi dizime yaklaştırmaya çalışıyorum. Bu esnada yine yukarıya yükselirken nefesimi veriyorum. Şimdi yine başını hiç bırakma aşağıya ve tam tersi bacağını üstüne attın ve çapraz diz ve dirseğini yaklaştırmaya çalışıyorsun. Bu hareketlerde yan karın kaslarını hissetmen çok önemli. Yorulduğunu biliyorum fakat başını yine bırakmadan bu sefer aynı hareketi bacak değiştirerekten aktif olarak devam etmeni istiyorum. Belinin yerde olduğundan emin ol.
Dizlerini karnına çekip karnını iyice rahatlatmanı istiyorum. Derin nefeslerini al ve bacaklarını dümdüz yukarıya kaldır. Kalçan, belin yerde olacak şekilde. Ve nefesini verirken belinde boşluk bırakmayacak kadar bacaklarını aşağıya doğru indiriyorsun. Burada herkesin hareket açıklığı değişebilir. Önemli olan beli yerde tutmak. Çektim dizlerimi karnıma, tekrardan dinlendikten sonra bu sefer plank pozisyonuna geçeceğim. Tam plank pozisyonuna geldikten sonra sağ dizimi sola, sol dizimi sağa doğru çekerekten yine yan karın kaslarımı hedef alıyorum. Bu harekette dilerseniz hızlanabilirsiniz. Ama ben daha sakin yapmayı tercih ediyorum. Şimdi pozisyonunu bozmadan dizlerini kendine çekerekten bacaklarının 90 derece olduğunu ve dizlerinin yere temas etmediği pozisyonda short plank pozisyonunda sabit kal ve karın kaslarını burada hissetmeye çalış olabildiğince. Ne kadar dayanırsan o kadar iyi, unutma. Short plank hareketinden sonra yan plank hareketine geçiyorum ve elim yine baş omurlarımı destekliyor. Şimdi dirseğini yerde olan eline doğru yaklaştırmanı ve karın kaslarını sıkıştırmanı istiyorum. Özellikle yan karın kaslarını hissetmeye çoktan başladın bile. Ve şimdi diğer tarafa dönüp harekete başladım.
Evet, hareketi sonlandırdım ve küçük bir nefes molası veriyorum. Ben Abs Challenge'ın 3. gününde bile olsa karın kaslarımın daha belirgin olduğunu ve karnımdaki şişliğin indiğini düşünüyorum. Ve yine her videonun sonunda olduğu gibi vakum egzersizimi yapıyorum. Derin bir nefes alaraktan karnımdaki nefesi boşaltıyorum. Ve nefesimi verirken karnımı şişiriyorum. Ve en içteki karın kası grubumu hissetmeye çalışıyorum. Gerçekten en sevdiğim hareketlerden biri olabilir. Abs Challenge'ın 3. günü sona erdi. Herkese geçmişler olsun.